Hocam, muska kullanmak veya üzerinde ayet yazılı bileklik, kolye takmak caiz midir?
Bu tarz takılar genelde aksesuar olarak kullanılır. Peygamber Efendimiz'in Muhammedun Resulullah yazılı bir yüzük taktığını, tuvalet ihtiyacını gidermek istediğinde bu yüzüğü çıkardığını biliyoruz. Çıkarma imkanı yoksa e, üzeri herhangi bir şeyle örtülebilir. Muska, hastalık, nazar, korku, afetten korunmak gibi amaçlarla insanların yanlarında taşıdıkları, içinde bazı ayet, hadis ve duaların yazılı olduğu koruyucu bir malzemeye sarılı olarak kullanılan metinlerdir. Korku ve nazardan korunmak, bazı hastalıklardan şifa bulmak için dua etmek, Kur'an-ı Kerim'den ayetler okumak caizdir ama ayet ve duaların bir şeye yazılıp insanların bedenlerine asılması veya iliştirilmesi konusunda Hazreti Peygamber'den bir rivayet yoktur. Ancak sahabeden Abdullah bin Amr, Hazreti Peygamber'in sizden biriniz uykuda korkarsa Allah'ın gazap ve azabından ve kullarının şerrinden, şeytanların vesvesesinden ve yanıma gelmelerinden eksikliği olmayan Allah'a sığınırım desin. O takdirde hiçbir şey ona zarar veremez buyurduğunu bildirmiş ve kendisi de bu duayı temyiz çağına gelen çocuklarına öğretip temyiz yaşına gelmeyen çocukları için yazıp boyunlarına asmıştır. Yetişkin bir insan duaları kendi okuyabildiği için üstünde taşımaz. Sonuç olarak şöyle diyebiliriz. Muskadan medet ummak, onu koruyucu olarak algılamak, Allah'tan beklenilecek şeyleri muskadan bekleme gibi bir düşünceye sebep olacaksa muska kullanmak caiz olmaz. Aile içi ilişkilerde de çeşitli sorunlarla karşılaşan kişi muskadan medet ummak yerine Allah'a dua etmeli, bunun yanında sorunları çözmek için gayret ve çaba sarf etmelidir. Bu bağlamda insanların duygularını istismar edenlere ve bunu meslek haline getirenlere karşı da uyanık olmak gerekir.